Selam gençler. Bu akşamki doğum günü için bir hediye paketi yapmam gerekiyor. Hazırsanız başlıyorum. Daha önce hiç yapmadığım ama görüp çok beğendiğim bir model. Kağıdım hmm, A dörtten biraz daha büyük. Eni A dört ile aynı ama boyu A dörtten biraz daha büyük bir kağıt. Aa, hediyemi de göstereyim arkadaşlar size. Hediyemi sonradan aldım. Ee, şöyle zamansız bir takvim. Çok beğendim ben. Güle güle kullansın inşallah, umarım beğenir. Hemen başlayalım. Şimdi hediye paketi yaparken şunun başı bu taraf ya. Bunu şöyle koyun. Çünkü e, o taraftan tutarak bakacak arkadaşlar. Şurası şöyle katladığınız zaman şöyle olacak şekilde bir boyutta olsun. Sonra geri kalanı yedireceğiz. Şöyle bakın nasıl geliyor. Tamam. Hazırsanız başlıyorum. Şöyle alıyorum. Şöyle. Şurası belirginleştirelim. Şu alt tarafı belirginleştirelim. Çünkü şu, şöyle durması gerekiyor arkadaşlar. İstiyorsanız hani sabit tutmayla ilgili sıkıntınız varsa şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bantlayın. Çok sıkıntı değil. Şimdi bu bantı ayırmak da bir marifet, özellikle hani tırnaklarınız uzun değilse. Evet. Şöyle getireyim. Şunu şuraya. Tamam, kaymaz artık. Şurayı tutun. Şurası, şurası. Şöyle gelecek arkadaşlar. Bakın şurasının böyle olması önemli. Şurada durmalı. Tamam. Yani. Burayı şimdi katlıyoruz. Birinci şeklim oldu. Aynısını diğer tarafa yapıyorum. Şurasını sabit olacak şekilde. Tam şuraya gelse. Şurayı içeri katlıyorum. Tamam. Şimdi aynısını bir kere daha yapıyorum. Bir. İki. Paketimiz aslında bitti. Şimdi şuraları bir yapıştıralım. Şuraya bir tane yapıştırayım. Sonra çözeyim. Şöyle biraz daha dikkatli şurasına. Pekala, bir tane daha. Bunu da şuraya. Şuralarda çok güzel cepler oluştu. O cepleri sonra istediğinizde yerleştirebilirsiniz. Bundan sonrası bildiğiniz hediye paketinin şurasını şöyle içeri getiriyorum. Katlıyorum. Katlıyorum. Artık burası çok gözükmeyeceği için sıkıntı değil. Tamam. Orayı yine ne yapacağım? Bantlayacağım. Hediyemiz hazır. Şu şekilde şuralarında çok güzel cepler oluştu. Şimdi o cebe ister çiçek ister bir şey. Ne isterseniz koyabilirsiniz. Ben not hazırlayacağım arkadaşlar. Notum için artık buna ihtiyacım kalmadı. Ne yapıyorum? Şuradan beğendiğim bir şeyi keseceğim. Bu A dört kağıdını bir çıkaralım. Her yerden bulabileceğiniz bir e, desen. Şunu kullanmak istiyorum. Onu oradan bir alalım. Evet, bugünlük bu kadar. Umarım hediye alan da çok mutlu olur. Umarım siz de yaparsınız. Siz de çok mutlu olursunuz. Ben hediyeyi çok beğendim. Yani hediye paketi olarak bence çok güzel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir hediye paketleme ya da el sanatları ile ilgili bir hobimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın.